Üniversite eğitiminin Almanya'da neden neredeyse tamamen kamu tarafından karşılandığını, Amerika'da ise neden insanın hayatı boyunca ödemek zorunda kalacağı devasa bir borç dağına dönüştüğünü hiç düşündün mü?
Evet.
Gönderdiğin kaynaklara bakınca anlıyoruz ki cevap sadece basit bir ekonomi politikasında değil, bu iki ülkenin ruhuna işlemiş bambaşka iki liberalizm felsefesinde yatıyor.
Kesinlikle öyle. Elimizdeki kaynaklar tam da bu meselenin kökenine iniyor.
Hı hı. Bugün senin için bu seçkiyi enine boyuna inceleyeceğiz ve liberalizmin iki farklı yüzünü, yani Almanların ordu liberalizmiyle Amerikalıların anarko-liberalizmini karşılaştıracağız.
Süper.
Ve bu soyut felsefelerin bir gencin üniversiteye gidip gidemeyeceğinden tut da sosyal yardımlara kadar hayatımızdaki her şeyi nasıl kökten değiştirdiğine bakacağız. Harika bir yol haritası. O zaman önce bu büyük soyut fikirleri bir anlayalım, sonra bu fikirlerin Almanya ve A B D'deki üniversitelerde nasıl ete kemiğe büründüğünü görelim.
Tamamdır.
Ve en sonunda da merceği biraz daha genişletip bu batılı fikirlerin Türkiye gibi bambaşka bir tarihsel toprağa ekildiğinde nasıl bir şeye dönüştüğünü inceleyelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Pekala, o zaman şu işi bir deşelim. Alman ordoliberalizmiyle başlayalım. Şimdi benim aklıma liberalizm deyince hep bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, yani devletin piyasadan elini eteğini çektiği bir model geliyor.
Genellikle öyle bilinir, evet.
Ama gönderdiğin kaynaklar, özellikle de Foucault'un analizleri bunun tam tersini söylüyor. Alman modelinde rekabetçi bir piyasa yaratmak için tam tersine çok güçlü ve aktif bir devlete ihtiyaç olduğu söyleniyor. Bu bana biraz ters geldi. Bunu biraz açabilir misin?
Bu konunun en can alıcı noktası. Freiburg Okulu ve Walter Eucken gibi düşünürlerin geliştirdiği ordoliberalizmin temel savı tam olarak bu.
Hı hı.
Onlara göre rekabet ormanda kendiliğinden büyüyen bir bitki değil, tam tersine devletin bir bahçıvan gibi özenle, dikkatle ve hatta yapay olarak koşullarını hazırladığı hassas bir ekosistem.
Vay canına.
Devletin kendisi oyuna girip gol atmaya çalışmıyor ama sahayı çiziyor, kuralları koyuyor, hakemi atıyor ve oyunun sürekli devam etmesini sağlıyor.
Anladım.
Yani devlet, piyasanın var olabilmesi için gerekli olan tüm çerçeveyi aktif bir şekilde inşa ediyor.
Anladım. Yani spor analojisiyle gidersek devlet bir oyuncu değil, daha çok ligin komiseri. Kuralları belirliyor, faulleri cezalandırıyor ve sahanın oynanabilir durumda olduğundan emin oluyor.
Mükemmel bir benzetme.
Foucault'un analizinde devletin müdahalesinin toplumsal sonuçları düzeltmek için değil de, yani bir refah devleti gibi yoksulluğu gidermek için değil, sadece ve sadece rekabetin çerçevesini korumak için olduğu söyleniyor.
Kesinlikle, amaç o.
Kaynaklardaki o tarım örneği inanılmazdı. Devletin sadece fiyatları düzenlemekle kalmayıp, piyasa işlesin diye nüfus politikasına, toprak reformuna, hatta iklimi değiştirmeye bile müdahale edebileceği söyleniyor. Bu sosyal mühendisliğe çok yakın bir şey değil mi?
Kesinlikle öyle. Sınırları çok zorlayan bir müdahalecilik bu.
Ve bunun çok önemli bir toplumsal amacı var.
Nedir o?
Ordoliberaller toplumda büyük bir işçi sınıfının yani proleterlerin oluşmasından ve sınıf çatışmasından ölesiye korkuyorlar. Çünkü bu piyasanın düzenli işleyişini en büyük tehdit.
Anlıyorum.
Bu yüzden amaçları herkesin kendi hayatının girişimcisi olduğu, kendi küçük şirketini yönettiği bir şirket toplumu yaratmak.
Herkesin girişimci olduğu bir toplum.
Aynen. Devletin görevi de toplumu bu proleterleşme riskinden arındırmak ve piyasanın istikrarını bozabilecek yaşlılık, hastalık gibi büyük risklere karşı bir sosyal güvenlik ağı kurmak.
Hı hı.
İşte meşhur sosyal piyasa ekonomisi kavramı tam olarak bu mantıktan doğuyor. Bu bir lütuf değil, piyasanın sigortası.
Bu Alman modeli çok planlı, çok tasarlanmış bir sistem. Kaynaklardaki Amerikan anarko-liberalizmi ise bunun tam zıttı gibi duruyor. Oradaki felsefe, devletin piyasayı inşa etmesi değil, sanki piyasanın devleti ve toplumu yutması üzerine kurulu. Bu nasıl işliyor?
Harika bir özet, aradaki temel fark bu. Ordoliberalizm, piyasa için devlet eliyle bir çerçeve çizerken, anarkoliberalizm, piyasa mantığının hayatın istisnasız her alana yayılmasını istiyor. Aile, eğitim, sağlık, hatta devletin kendi işleyişi bile bir piyasaya dönüşmeli.
Her şey mi?
Her şey, ekonomik olmayan her şey, ekonomik bir analize tabi tutulmalı ve bir yatırıma dönüştürülmeli.
Peki bu bir insan için ne anlama geliyor? Yani bir insan nasıl bir piyasa varlığına dönüşebilir? Kaynaklarda geçen o beşeri sermaye kavramı burada mı devreye giriyor?
Tam olarak burada. Bu yaklaşıma göre sen bir çalışan değil, kendi kendinin girişimcisin. Bir nevi ben A Ş.
<laughs> Ben anonim şirketi.
Evet, aldığın her eğitim, edindiğin her beceri, hatta sağlığına dikkat etmen bile kendi kişisel şirketinin değerini arttırmak için yaptığın bir yatırım.
Hmm.
Kaynaklardaki örnek daha da ileri gidiyor. Bir annenin çocuğuyla ilgilenerek geçirdiği zaman bile o çocuğun gelecekteki beşeri sermayesine yapılmış bir yatırım olarak görülüyor.
Bir dakika, bu gerçekten çok katı bir bakış açısı. Yani sevgi, ebeveynlik gibi şeyler bile bir ekonomik hesaplamanın parçası mı oluyor? Kaynaklar bunu gerçekten bu kadar soğukkanlı bir şekilde mi ortaya koyuyor?
Aynen öyle.
Piyasa mantığını hayatın en mahrem alanlarına kadar götürmek bu.
Aynen öyle. Ve Foucault'un analizindeki kilit nokta da bu. Amaç, bireyin kendini bir vatandaş veya bir topluluk üyesi olarak değil, hayatı boyunca yönetmesi gereken bir girişim olarak görmesini sağlamak. Ben A Ş.
Anladım.
İşte bu bakış açısı bizi doğrudan en başta sorduğun o üniversite meselesine getiriyor. Çünkü eğer eğitim senin ben A Ş'ne yaptığın özel bir yatırımsa o zaman bu artık bir kamu hizmeti olmaktan çıkar.
Ve tamamen kişisel bir finansal karara dönüşür.
Tam da bu.
Tamam, şimdi taşlar yerine oturuyor. O zaman bu iki farklı felsefeyi alıp senin de en çok merak ettiğin o üniversite sistemlerine uygulayalım. Almanya'da bu ordoliberal kafa yapısıyla üniversiteler neden büyük ölçüde ücretsiz kalabiliyor?
Çünkü ordoliberal mantığa göre o bahsettiğimiz şirket toplumunun işleyebilmesi için nitelikli eğitimli bir iş gücüne ihtiyaç var.
Hı.
Bu, piyasanın sağlıklı işlemesi için devletin sağlaması gereken bir altyapı hizmeti. Tıpkı otoban yapmak ya da güvenliği sağlamak gibi. Eğitimli insan bir kamu malıdır.
Doğru.
Kaynaklarda belirtildiği gibi Soğuk Savaş dönemindeki Doğu-Batı Almanya rekabeti de devletin üniversitelerin bu kamusal karakterine dört elle sarılmasına neden olmuş.
Kaynaklardaki veriler de bunu net bir şekilde gösteriyor. Özel üniversitelerin sayısı artsa da kamu üniversiteleri ezici bir çoğunlukta.
Evet, öyle.
Ve beni en çok etkileyen örnek şu oldu. Birkaç yıl önce yıllık bin avro gibi sembolik bir harç getirmeyi denemişler ama öğrenciler ve kamuoyu öyle büyük bir tepki göstermiş ki yasa geri çekilmek zorunda kalmış.
Evet, o olay çok önemli.
Bu, halkın eğitimi bir hak olarak gördüğünün çok somut bir kanıtı.
Kesinlikle. Ama bu Almanya'nın piyasa rüzgarlarından hiç etkilenmediği anlamına da gelmiyor. Bu bir toz pembe bir tablo değil.
Peki orada neler oluyor?
Kaynaklar, performansa dayalı bütçeleme, akademik kadrolardaki güvencesizlik, iki bin on itibariyle akademik personelin sadece yüzde dokuzunun daimi kadroda olması gibi şok edici bir oran var.
Sadece yüzde dokuz mu?
Evet ve Amerikan tarzı mütevelli heyetleri gibi uygulamaların giderek yaygınlaştığını gösteriyor. Yani sistemin kamusal ruhu korunsa da yönetim metotları giderek daha fazla piyasa odaklı hale geliyor.
Anlaşıldı. Almanya, kamusal bir sistemin içine sızan piyasa baskılarıyla uğraşıyor. Şimdi okyanusun öbür tarafına, Amerika'ya geçelim. Kaynaklara bakınca oradaki sistem tam bir anarko-liberalizm laboratuvarı gibi duruyor. Bu felsefe o sistemi nasıl şekillendirmiş?
Oradaki kırılma noktası kaynaklara göre yetmişlerde yaşanıyor. Devlet, üniversiteleri doğrudan fonlamak yerine bu parayı öğrencilere kredi olarak vermeye başlıyor.
Hmm, yani paranın akış yönü değişiyor.
Tamamen değişiyor. Bu küçük bir teknik değişiklik gibi görünse de her şeyi kökünden değiştiriyor.
Üniversite artık bir eğitim kurumu olmaktan çıkıp öğrenci yani müşteri ile kredi veren banka arasında bir finansal aracıya dönüşüyor.
Yani üniversitenin ana işlevi eğitim vermekten çok kredi pazarlamaya mı dönüşüyor? Mali yardım ofisleri on sekiz yaşındaki gençlere ve ailelerine borç paketleri sunan birer satış departmanı gibi mi çalışıyor?
Maalesef öyle.
Kaynaklarda geçen o finansallaşma terimi bu anlama mı geliyor?
Tam olarak bu. Üniversitenin hayatta kalması ne kadar iyi eğitim verdiğine değil, ne kadar çok öğrenciyi borçlandırabildiğine bağlı hale geliyor.
İnanılmaz.
Sunduğu ürün artık diploma değil, o diplomayı almanı sağlayan kredi paketi. Üniversite finans endüstrisinin bir parçası haline geliyor.
Ve ortaya çıkan rakamlar gerçekten akıl almaz. iki bin on dokuzda öğrenci borcu bir nokta altı trilyon dolara ulaşmış.
Evet.
Bu ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının neredeyse yüzde sekizi demek. Bu rakam o kadar soyut ki ama bunun insani anlamı şu. Bütün bir nesil hayata elinde bir ev bile olmadan bir ev kredisi borcuyla başlıyor.
Çok acı bir durum.
Bu artık bir eğitim sorunu değil, devasa bir toplumsal ve siyasi kriz. Bernie Sanders gibi siyasetçilerin bu borcu tamamen silmek için Wall Street'e vergi getirmeyi önermesi de bu yüzden.
Aynen öyle. Kriz o kadar büyük ki çözümü de ancak sistemik bir müdahaleyle mümkün olabilir.
Bu Almanya ve A B D karşılaştırması iki felsefenin yarattığı iki farklı dünyayı çok net ortaya koyuyor. Ama gönderdiğin kaynaklar bununla yetinmiyor, bir de bu büyük tartışmayı alıp Türkiye'ye getiriyor.
Evet.
Ve anlıyoruz ki Türkiye'de liberalizmin hikayesi bambaşka. Batı'daki gibi halktan gelen ve devleti sınırlamayı amaçlayan bir hareket değil, değil mi?
Hiç değil. Bu anlaşılması gereken en temel fark. Türkiye'de liberalizm çökmekte olan Osmanlı Devleti'ni sınırlamak için değil, tam tersine onu modernize edip güçlendirmek ve kurtarmak için aydınlar tarafından yukarıdan aşağıya sunulan bir reçete olarak ortaya çıkmış.
Amaç devleti küçültmek değil, daha verimli hale getirmekti.
Kesinlikle.
Tarihe bakınca bu hep karşımıza çıkıyor. Jön Türkler anayasa istiyor, Prens Sabahattin bireysel girişimcilik ve yerinden yönetimle imparatorluğun kurtulacağını savunuyor. Hep bir devleti kurtarma projesi var. Hedef devleti yola getirmek, ondan kurtulmak değil.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında da bu gerilim devam ediyor. Bir yanda liberal ekonomiyi savunanlar, diğer yanda devletçiler var.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Buhranı ile birlikte ibre tamamen devletçilikten yana dönüyor. Hatta kaynaklardaki bir alıntı var ki benim kan dondu okuyunca.
Nedir o?
bin dokuz yüz otuz yedide devletçilik anayasaya girerken dönemin güçlü isimlerinden Recep Peker'e mecliste soruyorlar. Liberalizmi savunmak anayasa suçu mudur?
Vay canına.
Peker'in cevabı tüyler ürpertici.
Bu çürümüş, tükenmiş sistemi savunacak kişilerin böyle bir suçu işlemiş kabul edilmeleri doğal sayılmalıdır. Düşünebiliyor musun?
İnanılmaz bir zihniyet. Ve sonra sarkaç elli yıl sonra tamamen öbür yöne savruluyor ve Turgut Özal'la birlikte Türkiye küresel neoliberal dalgaya tam entegre oluyor.
Evet.
Serbest piyasa, bireysel girişimcilik bir anda kutsal kavramlara dönüşüyor.
Bu da bizi kaynakların sorduğu o kilit soruya getiriyor. Neden liberalizm Türkiye'de siyasi olarak hep zayıf kaldı? Neden hep bir muhalefet söylemi olarak var oldu da hiçbir zaman tam olarak iktidara yerleşemedi?
Evet, neden?
Kaynaklar birkaç temel engelden bahsediyor. Birincisi, hepimizin bildiği o güçlü, korumacı devlet baba geleneği.
İkincisi, bireyselliğin tam karşısında duran köklü, kolektivist, cemaatçi kültür.
Doğru. Üçüncüsü, özellikle bazı dönemlerde Kemalizmin katı ve otoriter bir devlet ideolojisi olarak yorumlanıp bireysel özgürlüklere alan bırakmaması.
Ve son olarak bence en ilginci, kaynakların işaret ettiği o döngü.
Evet, o döngü çok önemli. Liberal talepler muhalefetteyken her zaman çok popüler oluyor. Daha çok özgürlük, daha az devlet baskısı.
Hı hı.
Ama ne zaman ki o muhalif gruplar iktidara geliyor, bir anda devletin bekası, kaygısı her şeyin önüne geçiyor ve o eski devletçi refleksler tekrar canlanıyor. Bu neredeyse bir kader gibi tekrarlanıp duruyor.
Özetle liberalizmin tek bir anlamı olmadığını gördük. Almanya'nın devlet kontrollü piyasasıyla A B D'nin her şeyi yutan piyasa mantığı, bir gencin üniversiteden diplomayla mi yoksa bir ömürlük borçla mı çıkacağını belirliyor.
Ve bu fikirlerin Türkiye gibi bambaşka bir tarihsel mirasa sahip topraklara geldiğinde nasıl bambaşka filizler verdiğini, ne tür engellerle karşılaştığını ve tamamen kendine özgü bir patikada yürüdüğünü de anlamış olduk.
Buradan çıkaracağımız ana fikir sanırım şu. Asıl mesele daha çok devlet mi daha az devlet mi gibi basit bir ikilem değil.
Kesinlikle değil.
Kaynaklar bize gösteriyor ki asıl sormamız gereken soru şu. Ne tür bir devlet ve ne tür bir piyasa istiyoruz? Devlet belli bir piyasa düzeni kurmak için kullanılan bir araç mı, yoksa piyasa tarafından ele geçirilip eritilmesi gereken bir engel mi?
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Kaynaklarda neoliberalizmin siyasi haklar ile sağlık, eğitim gibi sosyal haklar arasındaki bağı kopardığına dair önemli bir eleştiri var.
Evet.
Bu durum piyasaya entegre olabilenler ve geride kalanlar için adeta iki katmanlı bir vatandaşlık sistemi yaratıyor.
Öyleyse sana ve bu konuyu düşünen herkese aklımızda bir soruyla veda edelim. Geleneksel işlerin ortadan kalktığı, çalışma hayatıyla sosyal güvence arasındaki bağın zayıfladığı bir dünyada evrensel temel gelir gibi fikirler giderek daha çok konuşuluyor.
Çok popülerleşti.
Her vatandaşa koşulsuz bir gelir sağlamak, bu anlattığımız neoliberal dünyada herkese yeniden evrensel bir vatandaşlık hakkı zemini sunmanın bir yolu olabilir mi?
Yoksa bu da sadece piyasanın artık ihtiyaç duymadığı insanları yönetmek için bulunmuş yeni ve daha sofistike bir araç mı olur? Üzerine düşünmeye değer.